Çöle inen nur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı ele geçireceklere Kureyş'in yüz deve vaat ettiği Kinane kabilesinden olup o taraflarda çadırda yaşayan Beni Müdlic aşireti içinde de duyulmuş ve sahil yolundan iki deveyle dört kişinin geçip gittiği de işitilmiş idi. Bunun üzerine Süreka bin Malik el-Müdlici yüz devenin tamahıyla atına binip onların arkasına düşmüştü. Onlar Kudeyt'te Ümmü Mabed'in çadırından kalkıp giderken Süreka yetişti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, aman ya Resulullah tutulduk diyerek telaşlandı. Resulullah, gam yeme, Allah bizimle beraberdir diye onu teselli ederken Süreka gelip çattı. Fakat atın ayakları dizlerine kadar yere battı. Süreka, ya Muhammed, dua et de kurtulayım. Boynuma borç olsun ki geriden gelen arayıcılara savup defedeyim diye yalvardı. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dua etti. Cenab-ı Hak da duasını kabul buyurdu. Süreka kurtulunca Hazreti Peygamber'in yanına geldi. Üç gün onlardan bahsetmeyeceğine dair söz verdi ve ileride İslamiyet kuvvetli olarak meydana çıktığı zaman kendisine bir zarar gelmemesi için bir emanname istedi. Süreka'ya emanname. Resul-i Ekrem Amir bin Füheyre'yi de deri üzerine bir emanname yazdırıp Süreka'ya verdi ve ona devam etti. Süreka orada kaldı ve Kureyş'in geriden gelen arayıcılarına, ben buralarını arayıp taradığım kimseler yok, başka tarafa bakalım diyerek onları geri çevirdi. Sonraları Ebu Cehil Süreka'nın yaptığı işi anlayınca pek ziyade hiddetlenip Süreka'yı bir hicivle, şiirle hicvetmiştir. Süreka da ona, eğer atımın ayaklarının nasıl yere gömüldüğünü göreydin, sen de Muhammed'in peygamberliğine iman ederdin diye bir şiirle cevap vermiştir. Daha sonra Hazreti Ebubekir de bu vakayı, bu vakaya dair güzel bir kaside yazmıştır. Mekke'nin fethi senesi Resul-i Ekrem'in Huneyn muharebesinden dönüşünde Süreka o emanname ile huzuruna gelmiş ve Müslüman olarak iltifatlara nail olmuştur.
Bu sırada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona, "Ya Süreka, Kisra'nın bileziklerini takınacağına, takınacağın vakit ne halde olacaksın?" demiş ve sanki seni Kisra'nın bileziklerini takınıyor gibi görüyorum Süreka demişti. O vakit bu sözlerin manası iyice anlaşılmamış idi. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında İran hükümdarı Kisra'nın malları ganimet olarak alındığı zaman Medine'ye getirilmiş ve bileziklerini Süreka'nın takındığı görülünce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden biri olduğu meydana çıkmıştır. Bu da yeri gelince anlatılacaktır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mağara arkadaşı Ebu Bekir ile beraber Kudeyt denilen yerden ayrılıp giderlerken yolda bir çobana rast gelip süt istediler. Çoban, sağılır koyunum yok, şurada bir keçi var, onun da sütü kalmadı dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu getir dedi. Çoban da o keçiyi getirdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mübarek elini onun memesinin üzerine koydu. Keçinin hemen sütü geldi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kalkanını tuttu. Kalkan süt ile doldu. Fahri Alem onu Hazreti Ebu Bekir, Amir, Abdullah ve çobana içirdi. Sonra yine sağıp kendi içti. Çoban, sen kimsin? Ben senin gibi adam görmedim. Aman bana kendini bildir diye yalvardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, eğer kimseye duyurmazsan söyleyeyim dedi. Çoban da kimseye söylemedi, söylemeyeceğine söz verdi. Fahri Alem Aleyhisselatü Vesselam, Muhammed Resulullah dedikleri benim deyince, ha şu Kureyş'in dininden dönen kişi dedikleri sen misin dedi. Hazreti Peygamber de elbette onlar öyle söyler ya dedi. Çoban, ben şehadet ederim ki sen hak peygambersin ve senin yaptığını kimse yapamaz. Meğer ki peygamber ola, ben seninle beraber giderim dedi.
Çöle inen nur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Resul-i Ekrem şimdi olmaz. Sonra benim adımın yayıldığını haber aldığım vakit gel dedi ve yoluna devam etti. Ebu Bekir radıyallahu anh Şam'a çok gidip gelmiş olduğundan yol üzerinde onu tanıyanlar çoktu. Bu önündeki kimdir diye soranlara kılavuzdur, bana yol gösterir diye cevap verirdi. Zübeyir bin Avvam Hazret, radıyallahu anh Hazretleri Şam kafilesiyle Medine'den çıkıp Mekke'ye gelirken onlara rast geldi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ile yâr-ı garına beyaz ve yeni elbiseler giydirdi. Zübeyir Hazretleri kafileyle Mekke, Mekke'ye gelip işlerini hallettikten sonra o dahi Medine'ye hicret etmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Mekke'den çıktığı daha önce Medine'den duyulmuştu. Müslümanlar birkaç gündür sabahleyin Medine dışına çıkıp sıcak basıncaya kadar Hazreti Muhammed'in teşrifini beklerlerdi.
Yine bir pazartesi günü sabahleyin çıkıp sıcaklar basınca geri dönmüşlerdi. Bir iş için evine, evinin damına çıkmış olan bir Yahudi uzaktan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın beyaz elbiselere bürünmüş oldukları halde geldiklerini gördü. Ve işte istediğiniz geliyor diye Müslümanlara müjde verdi. Ehl-i İslam silahlanıp o tarafa koştular ve Fahri Alemi büyük saygıyla karşıladılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye vusulleri Peygamberliğin on dördüncü senesinde ve Rebiül Evvel ayının başlarındaydı. O gün pek sıcak bir gündü ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yorgundu. Medine'ye bir saat kadar uzaklıkta Kuba köyüne indi ve Neccaroğullarından birinin evinde konakladı. Bir müddet Kuba'da kalmaya karar verdi ve orada bir mescit inşa buyurdu. Daha önce bazı Müslümanlar kendileri için mescit yapmışlarsa da daha büyük cemaat için en önce yapılan mescit bu Kuba Mescididir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Kuba'ya gelişinde Ensar, tebrik için gittikleri sırada Medine'nin en usta ve meşhur şairi olan Hasan bin Sabit radıyallahu anh Hazretleri dahi peygamberin teşrifini tasvir eden güzel bir methiye kasidesi söyledi ve ona şükrane olarak Hazreti Peygamber'e arz eyledi. Hazreti Ali Kerremallahu Veçeh Resul-i Ekrem'den sonra üç gün Mekke'de kalmış ve kendisine bırakılmış olan emanetleri sahiplerine teslim ettikten sonra Mekke'den çıkmıştı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Kuba'dayken o da gelip kendileriyle buluştu.
Resul-i Ekrem bir cuma günü kendi devesine binip yüz kişi kadar Müslüman halk ile Kuba'dan kalktı. Medine'ye doğru yol almaya başladı. Giderken sol taraftaki Beni Salim bin Avf yurdunda Ranuna denilen vadisinin üst tarafına indi ve orada çok beli bir hutbeyi okuyup cuma namazı kıldı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk kıldığı cuma namazı budur. Ve aşağıda hulasa olarak tercüme edilen de ilk hutbesidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kalkıp Hak Teala Hazretlerine layık olduğu şekilde hamdü sena ettikten sonra hulasa olarak şöyle buyurdu. Ey nas! Sağlığınızda ahiretiniz için tedarik görünüz. Muhakkak bilmelisiniz ki kıyamet gününde herkes sorumludur. Herkes çobansız bıraktığı koyunundan sorumlu tutulacaktır. Sonra Cenab-ı Hak ona tercümansız ve vasıtasız diyecek ki, benim Resulüm gelip de sana emirlerimi bildirmedi mi? Ben sana mal mülk verdim. Pek çok iyiliklerde, ihsanlarda bulundum. Sen kendin için ne getirdin? Bu soruyla karşılaşan sağına soluna bakacak, bir şey göremeyecek. Önüne baktığı zaman cehennemi görecek. O halde uyanınız. Bir yarım hurma kadar iyilikle, bir hayır işleyerek ateşten korununuz. Onu dahi bulamayan şükretmesini bilsin. O suretli olsun, ateşten kurtulsun. Bir hayır için on katından yedi yüz misline kadar sevap verilir. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlere olsun.